Merhaba arkadaşlar, bugün e, bilgisayar eğitim videosu çekeceğim arkadaşlar. E, Microsoft Word programı, e, PowerPoint gibi o programlarda ya- yararlanarak bilgiler öğreneceğiz. İlk öncelikle Microsoft Office Word iki bin üç programımızı açıp arkadaşlar.
Yanınızda da Doğan var. Onu da unutmayalım. <laughs> Az önce ben de unuttum kanki.
Evet arkadaşlar, <laughs> onu da unuttum. Şu anda Skype'da konuşuyorum. Şuradan masaüstü videosu çektiğim için konuşuyorum.
Evet.
Şöyle bilgi vereyim arkadaşlar. Doğan
Messenger'dan da konuşabiliriz arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Doğan'la Doğan'la ben böyle bilgisayar hakkında her şeyi söylemeye söylemek için videolar çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, başladık.
Doğan da çekiyor. Evet.
Konumuz da bu. Yani ikimiz birbirimizden özeniyoruz diye bir şey yok tabi.
Evet.
İkimiz de arkadaşız. İkimiz de kardeş gibi. Sonuçta videolar çekebiliriz.
İlk öncelikle arkadaşlar size şunu göstereyim. Hemen lop diye atladım. Şöyle yazı yazı rengi tipi kırmızı gibi onları falan göstereyim. Yazı rengi ilk öncelikle <coughs>
Doğan bir dakika, sözünü böldüğüm için çok özür dilerim kanka. Daha doğrusu da bilgi paylaşımı yapacağız. Yani devam edebilirsin.
evet. Şöyle yazı tipi e, ilk öncelikle size siyah çıkıyor arkadaşlar. Şunu düzeltmek istiyorsanız tabii ben şuradan baktım, oradan bakabilirsiniz. Yazı, yazı tipi rengi siyah diyor. Siz bunu istediğiniz her renk yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burası yazı tipi boyutu arkadaşlar. on iki diyor. on iki ilk öncelikle size verilen yazı tipi boyutu. Bunu yetmiş iki yapabilirsiniz. Mesela böyle çok büyük yazıyor arkadaşlar. Şöyle yazıyor, çok büyük yazıyor. Bunu kırk sekizde herhangi bir sayı yapabilirsiniz. Ben şimdi size büyük olarak göstermek istiyorum. Büyük büyük. Kalın da arkadaşlar böyle yazıyı böyle kalın kalın yazıyor. Normalde bakın, kalını kapatalım. Normalde nasıl yazıyormuş? Normalde de aynı gibi. Öyle bir şey işte. İtalik de yana çizgili. Böyle yana doğru yazıyor. Çizgisi slash işareti gibi. Ama o kadar değildi. Şu A da yazıların altını çiziyor arkadaşlar. Mesela böyle ilerletebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, şuradan e, vurgu vurgu rengini seçebilirsiniz. Kırmızı falan mesela yazdınız. Şöyle yapıp vurgu rengini seçebilirsiniz. Olmadı. Bakın oldu arkadaşlar. Vurgu rengi önemlidir arkadaşlar. Siz onu yaparsanız. Mesela resim eklemek istiyorsunuz arkadaşlar. Ekle kısmından alta inip resim, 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 küçük resim. Buraya istediğiniz yazıp oradan mesela çıkıyor. Mesela diyelim e, düğün fotoğrafı istiyorsanız mesela diyelim mesela yani. Şuradan e, taratalım. Aratalım yani. Böyle fotoğraflar falan çıkıyor arkadaşlar. Siz onları istediğinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir şey iste, istiyorsanız e, yapabilirsiniz. Şu da yazı yazı tipi. Yazı tipi Times Roman ilk öncelikle size veriyor arkadaşlar. Mesela diyelim Arial, Arial Black. Black istiyorsunuz. Siyah yani.
Rengi yazının şeyi değişti. Hatta bakın arkadaşlar, küçük gibi bir şey yazıyor böyle. Resme de tablo eklemek istiyorsanız arkadaşlar şöyle tablo kısmına gelip e, altı, yedi falan on bir. Bunu tabi bilgisayar derslerinde görmüş olmanız gerek. Yeni tablo buraya tablo ekle deyip arkadaşlar buraya e, her iki sayfaya da tabi bize ekledik. O yüzden böyle C T R L A, Kontrol C T R L A tuşuyla de Enter, Enter deyip silebilirsiniz. Kopyala yapıştır yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Kontrol C T R L C ve yapıştırma yapıştırma komutuyla C T R L V'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. C T R L X e, sanırsam geri yok pardon kes, kes diyordu. Kop, o da kopyala yapıştır işaretini görüyor arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. E, kes. Neyse. Şuraya kes dediğimiz zaten yapıştır şeyi geliyor arkadaşlar. Siz onu yapabilirsiniz. Başlat. Başlat. Başlat menüsünden zaten böyle buraya yazıp Microsoft Office tabi varsa sizde. Caps Lock açık mı? Microsoft. Microsoft şöyle yazıp çıkar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay de kanki.
Bay bay dedim ki.